Hiç düşündün mü? Neden yağmur taneleri gökyüzünden saçımızı okşar gibi yumuşacık ve teker teker düşer?
Yağmur damlaları altı milimetre çapındadır. Bundan daha fazla büyümezler. Bu yağmur damlalarının boyunu kim ayarlıyor? Ve daha fazla büyümesini kim önlüyor? Milyonlarca damla aynı anda yere doğru inerken, rüzgarların da etkisine rağmen birbirlerine değmiyorlar. Bu damlaları birbirine değdirmeyen kudret sahibi kim? Yağmur damlaları yerçekimi kanununa rağmen sabit bir hızla yere düşerler. Yağmur damlalarının kurşun gibi inmesine müsaade etmeyen merhamet sahibi kim? Gökten bu suyu hikmetle indiren ve onunla yeryüzüne hayat veren fail kim? Tüm bu sorularımıza Kur'an cevap versin. Andolsun eğer onlara gökten yağmuru indirip de onunla yeryüzünü ölümünden sonra dirilten kim diye soracak olsan mutlaka Allah diyeceklerdir.